Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Hüseyin.
Ben Mustafa.
Arkadaşlar dün sizlerle birlikte hatırlarsanız ormanın kapısına girmiştik. Ama yani durup çıktık, hemen hemen çıktım. Mustafa giremedi. Elinde çünkü kamera vardı.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bugün de gireceğiz. Ama bugün dakikalarda kalacağız. Ben Mustafa'dan kamerayı alacağım ve o da gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk defa giriyorum.
Arkadaşlar ormanda yılanlar olabilir, domuzlar olabilir, ayılar olabilir, kurtlar olabilir. Yani bilmiyoruz.
Yani başımıza bir şey gelecekse ama birazcık da dolanalım Hasan Hüseyin.
Başımıza kesinlikle bir şey gelmiyor. Yani gelmemesi için de dolanmayız arkadaşlar. Ya da dur, sizin için dolanırız arkadaşlar ya.
Evet.
Kıracağız arkadaşlar ya.
Evet, sizin kıracağız arkadaşlar.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Ama arkadaşlar ayağını öp şeyi hayır olmaz. Çünkü babam kızar.
Arkadaşlar hadi gidelim.
Evet arkadaşlar. Bak bir tane takipçi mi bize bana şey atmış. Birisi şöyle bir video çeksene. Ayağını birisine ayağını öptür diye. Ama hayır bu kardeşim bunu yapamam çünkü hemen senden büyüğüm lan. Sen kaç yaşındasın? Yaz yoruma. O atanı arkadaşım yaz yoruma. Kaç yaşındasın? Ben 10,5 yaşındayım.
Selim.
Zaten çiğ köftede söylemiştim.
Kendi kendine konuşma. Kendi kendine konuş.
Lan arkadaşları söylüyorum. Bak sevgili arkadaşım. Lütfen bir...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ormanın kapısına geldik.
Evet arkadaşlar, böyle bir yer.
Arkadaşlar böyle bir yer, kapısı açılmıyor ama alttan gideceğiz. Biz arkadaşlar bugün buraya gireceğiz ve dakikalarda kalacağız. Bunu kimin için yapıyoruz biliyor musunuz?
Takipçilerimiz için.
Ve sizin için arkadaşlar. Hadi girelim. Ben giriyorum Selim, sen kamerayı bana vereceksin, sonra sen gireceksin. Selim girecek miyim, giremeyecek miyim bilmiyorum. Nasıl girsem bilmiyorum. Korkuyorum yani. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gidiyorum.
Evet. <laughs> Hasan Hüseyin girdi. Birazcık gezineceğiz burada. Al kameraya.
Ver Selim kameraya ver. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ormandayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar ormanlık. Şimdi arkadaşlar buralarda birazcık hatta gezinmeyeceğiz arkadaşlar.
İnşallah
Buralarda bize dikenler otar da. Sizin için geçeceğiz lan.
Evet ama ben...
Sizin için geçeceğiz ya.
Evet.
Arkadaşlar hadi takip edin beni.
Selim ver kamerayı.
Ya da gezinmeyelim birazcık. Gezinmeyelim ya da. Kötü olaylar olabilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Selim kamerayı
Arkadaşlar 3 dakika sürmüş. Ne ara 3 dakika sürdü? Neyse arkadaşlar.
beni göster, beni göster. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralar orman. Buralarda yılanlar da olabiliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda elim ayağım titriyor.
Geçen sene İstanbul'da haberlerde gördüm ki Adapazarı'nda, yani Kuzuluk'ta burada bir tane yılan arabanın altına girmiş. Yani itfaiyeler de gelmiş, tamam mı arkadaşlar? Sonra da itfaiyeler yılanı yakalamışlar, götürmüşler.
Ananı.
Arkadaşlar yani bilmiyorum, yılanlar bu hayatta olmaması gerek arkadaşlar. Yılanlar burada olmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yılanları istemiyorum ya.
Ben çıkmak...
Hep ısırıyorlar arkadaşlar ya, değil mi ya?
Evet.
Arkadaşlar yılanlar olmasa iyiydi.
Bir dakika durduk arkadaşlar ama çok korkuyorum. Elim ayağım titriyor arkadaşlar.
Benim titremiyor yani, korkmuyorum, bir şey olmaz.
Belki de yılan gelebilir.
Burada yılan gelmişti geçen sene, gördüğünüz gibi. Demiştim az önce.
Geçen sene gelmiş miydi ya?
Geldi.
Ben niye görmedim?
Haberlere gördüm ben.
Ben niye duymadım haberlerde?
Ben haberleri durdum.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi birazcık oturalım. Ben ayakta kala kala yoruldum arkadaşlar.
Ben kalmayacağım arkadaşlar. Ben şey yapacağım.
Kamerayı ver bana, kamerayı ver bana.
Oturmayacağım.
Arkadaşlar çok yoruldum yani.
Ya öyle tutma, öyle tutma.
Birazcık oturalım. Arkadaşlar
Ya
gördüğünüz gibi ağaçlar var, çimenler var. Oh. Yani güzel arkadaşlar. Ben buraları sevdim. Buraya gelirken de zevkle geliyorum arkadaşlar. Adapazarı'nda hani kaç saat kaldı diyorum arabada. Kaç saat kaldı? 1000 kere diyorum yani. Gördüğünüz gibi böyle ağaç var bir tane şurada.
ben çıkmak istiyorum. Çok korkuyorum çünkü.
Arkadaşlar o çıkacak ve ben de bir dakika ben de çıkacağım arkadaşlar. Bir dakika kalıp çıkacağım. O da kapıda bekleyecek beni. Değil mi Selim? Değil mi Selim?
Ya da sana en kaç dakika sonra çıkacaksın?
Ben bir dakika sonra çıkarım Selim. Sen beni kapıda beklersin değil mi?
Tamam o zaman bana sana bir dakika daha bekleyeceğim arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar Selim kapıda bekliyor.
Ananın!
Anam.
<laughs>
Selim ben senin yapacağın işi.
Yılan ya zannettim ya, şurada bir şey var arkadaşlar. Dal vardı.
Arkadaşlar Selim beni titretti. O yüzden ben de şimdi çıkıyorum. Ben de korktum arkadaşlar.
<laughs>
Altıma edeceğim.
Neyse arkadaşlar.
Allah göster beni. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve butona basmayı unutmayın arkadaşlar. 5000 bu videoya 6000 like istiyorum arkadaşlar. Canımıza kıydık. Sizin için ormana girdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunu 6000 değil 10.000 beğeni gelir lan. 10.000 beğeni.
10.000 like arkadaşlar.
10.000 beğeni.
10.000 like.
10.000 like. Arkadaşlar 10.000 like istiyorum bu videoya lütfen.
Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Beni kırmayın lütfen, beni kırmayın. Videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, beni de kırmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.